Ekrem İmamoğlu'nun yaşadıkları ile ilgili yorumumu da merak edersiniz. Onu da söyleyeyim madem. Siyaset tayfa. Biz şu anda kısmetse olur tayfayız ama siyaset tayfaya da yorumumu yapayım. AK Parti aptallık yapıyor. Ekrem İmamoğlu'nu daha fazla yüceltir bu durum. Buradan devam etmeleri çok salakça oldu. Bundan sonra Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanı, let's go. Yani günün sonunda madem öyle işte böyle diyerek bence muhalefetin de Erdoğan'ın adaylığının, bu anayasaya aykırı olan adaylığının kabulünü kaldırması gerekir. Yani biz de bunu kabul etmiyoruz kardeşim diye kalkıp adaylığıyla ilgili bu muallaklı meselenin üstüne gitmesi gerekir. Durum budur. Biz kısmetse olur izliyoruz. Görüşürüz. Kardeşim senin adaylığın anayasaya aykırı. Hadi bakayım sen nasıl aday oldun? Değil mi? Yani bu noktada. Yani arkadaşlar bu ülkede bir siyasiyi içeri atarsanız puan kazanır. AK Parti çok yanlış yollarda. Ya bunu bu arada kimse bu kararı da olumlamaya çalışmasın ya. Üf, yok gerçekten salak mı demiş, ahmak mı demiş. Ya ne fark eder arkadaşlar. Bu ülkede adamın birisi çıktı, milyonlarca insana sürtük dedi, kahpe dedi, zillet dedi. Yani siyasi sen diyebiliyorsun demek ki. Yani o siyasiye yasak, bu siyasiye serbest olmaz bro. Ya hangi siyasi bilmiyorum, bir yerde duymuştum. <laughs> Ya şimdi evet, Ümit Özdağ diyor ki İmamoğlu'nu diyor resmen seçime hazırlıyorlar diyor. Yani açıkçası yani bak bu da olabilir. Bu da bir komplo teorisi ama bu da olabilir. Yani insan neden İmamoğlu'nu yenilecek bok değil ya. Bunu neden kimse düşünemiyor? Yani AK Parti'de kimse demiyor mu abi adamı kahraman yapıyoruz. Alo. Alo bir duralım falan diye <laughs> kimse yok mu acaba? Ne? Hani bu da bir bakış açısı. Bilmiyorum. Bilemiyorum arkadaşlar. Bilemiyorum Altan.